Kader tarlana her gün binlerce tohum ekiyorsun. Duygularınla, düşüncelerinle, hallerinle, haletlerinle. Ve her ektiğin tohum aslında bir ağaç olma potansiyelini, gerçekleşebilme ve sana sunulabilme potansiyelini taşıyor. Fakat doğaya bak. Her elma çekirdeği bir elma ağacı oluyor mu? Ama bu potansiyelini taşıyor. Fakat eğer o elma ağacı gerçekten bir toprağa, toprakta suya, suyla ışığa, oksijene ve gerekli bakıma buluştuysa bir bakıyorsun ki gerçekten binlerce elmayı her yıl verebilecek müthiş bir güzel ağaca dönüşebiliyor. Öyleyse diyebiliriz ki aslında her tohumun ağaç olabilme ve ağaçlardan da hatta bir orman olabilme potansiyeli ve özelliği var. Yani senin her ifaden, her düşüncen, her talebin, an beyan her türlü yaratımının aslında gerçekleşebilme özelliği ve senin bunları yapabilme yeteneğin var. Sen bunu bilsen de bilmesen de, o tohum bunu bilse de bilmese de o tohumların her bir tanesinde yaratımın gücü var. Ve bu yaratımın gücü sana Yaradan'dan bir hediye, bir armağan. Yani onun suretinde yaratılmanın bilgisi. İşte ağaç da aslında meyveyi kendi suretinde meydana getiriyor. İçine koyduğu her tohumda, oluşturduğu her tohumda kendi sureti var. Ve bu suretinden olan matematik ve mekanizma aslında tüm kainatın içerisinde müthiş bir mekanizma olarak an be an her seyrettiğimiz şeyde var. İşte bu matematiği fark ettiğimizde, bu sistemi anladığımızda bu sefer şöyle bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Şimdi hangi tohum ekmek istersin? Elma mı, armut mu, portakal mı, muz mu? Ya da güzelliklerle mi buluşmak istersin, acılarla mı? Tatlar, lezzetler seni mutlu mu etsin, yoksa şikayet ve isyanlarla mı buluştursun? İşte bunların her bir tanesinin farkındalığıyla kararı verebilmek her birimizin elinde. Çünkü her türlü tohuma sahibiz. İfadelerimizle bizden çıkan davranış, düşünce ve enerji frekanslarıyla hayat aynasına yansıttığımız her türlü enerjiyle bu güce her birimiz sahibiz ve bunun matematiğini işte Güzellik Tohumu isimli kitabımda anlatıyorum. Ve siz eğer bu mekanizmayı kavradığınızda göreceksiniz ki aslında ne kadar da kolaylaşıyor her şey. Ve sadece hangi ürün alacağını hayal edeceksin. Ve o hedefin neyse, buluştuğunda seni mutlu edecek, sana tat verecek ve lezzet verecek şey neyse, işte o zaman odağın ya da çözmek istediğin bir sorun ya da problemin eğer temizlenmesi ise sadece oraya odaklanacaksın. Odaklandığın şeyler büyüyecek, çoğalacak ve sana seçtiklerin sunulacak. O zaman seçim yapmanın sorumluluğu sana verilecek, sana sunulacak. Eğer sen bu sorumluluğu almaya hazırsan hayatının ve yaratımların sorumluluğu da sana verilecek. İşte böyle güzel ve keyifli bir kitapla buluşacağız inşallah. Buluşuyoruz. Ve burada bir sürü meditatif çalışmalar, ruhsal egzersizler, sadece bilgiyle değil, eylemle, eyleme nasıl geçeriz, harekete nasıl geçiririz, ruhsal çalışmalar nasıl yaparız ve bu çalışmaların içerisindeki derinlikler, doğanın içinde bu nasıl cereyan ediyor, doğanın içinde nasılsa aslında ruhsal ve bedensel her türlü durumumuzun içinde de aynı mekanizmalar geçerli olduğunu göreceğiz. Bu kadar mı benzer bir ağacın oluşmasıyla bir talebin oluşması? Bu kadar mı benzer bir insanın büyümesiyle doğanın, canlılığın büyümesi, artması, çoğalması? Eğer her şey bir ise ayrılık, gayrılık sadece zihinsel bir şey. İşte bunları bir olarak görebilmenin bir felsefesi, bir matematiğiyle buluşacağız. Ve bunu kavradığımızda hayatımızı istediğimiz şekilde güncelleyebilip kolaylaştırma gücüne de sahip olabileceğiz. Yaratımın gücü, yarattıklarımızın bizi sorumluluğuyla kendi güzelliğimizle buluşmaya bizi götürecek. Güzellik Tohumu kitabında inşallah güzel bilgilerle, şuurlanmalar ve idrakle buluşalım. Şimdilik hoşça kalın. Buluşmak üzere.